Aa Pelinsu.
Evet teyze, ben geldim.
Hoş geldin kızım. Sen niye geldin?
Eylül'e Beril'e onlarla oynayacağım.
Eylül yok okulda. Beril içeride ama seni duyduğunda hiç mutlu olmayacak teyzeciğim ya.
Ama ben onlar için geldim.
Of teyzem ya, tamam gel hadi gel. Ama bak yaramazlık yapma, tamam mı?
Tamam.
Bak Beril'i kızdırma, tamam mı? Bak bak bir şeyler düşünüyor bak.
Tamam.
Beril'i kızdırma. Beril.
Bu nereden çıktı yine?
Gel.
Seninle oynamaya gelmiş Beril kuşum.
Ağlamayacağım.
Neden?
Bu Elif Sinem'deki Pelinsu değil mi ya komşusu gıcık
O zaman
Evet ya.
Pelinsu?
Sen bizim evimizi nereden buldun?
ben de Beril'in odasında otururum.
Hayır sakın. Sakın. Sakın.
Aa, odana dağıtacakmış.
Odayı da.
O zaman benimle oyun oynasın.
Tamam senle oyun oynar ama sen mi?
Gel.
Pelinsu sakın öyle bir hata yapma, tamam mı? Bak Beril'in odasını falan dağıtma, tamam mı?
Kızım azıcık dursana yerinde. Sen yerinde duramıyor musun? Bak madem geldin, madem geldin. Yaramazlık yapmıyorsun tamam mı Pelinsu? Geç otur şurada hadi. Hadi. Eylül gelir birazdan. Mehmet tamam. Tamam Mehmet tamam. Tamam. Bak tableti kırma tamam mı? Hey Mehmet tableti kırıyor.
Beril! Beril! Beril tabletini kırıyor.
Pelin Su.
Ben böyle yapmam asla.
Kırıyor, tabletini kırıyor.
Bu ne?
Ver onu bana. Ver onu bana.
Hayır.
Onu bana ver. Onu bana ver teyzeciğim.
Hayır.
Ayıp ama. Ayıp ama teyzeciğim. Aa, aa. Teyzeciğim tableti verir misin? Hadi. Ayıp ama o senin değil. Başkasının özel eşyası alınmaz. İzinsiz kullanılmaz. Ay. Hayır.
Ya bu ne gıcık ya.
Ay. Ay gene ağlıyor Mehmet bu.
Bak bak tipe bak tipe bak. Tipe bak.
Ay. Ağlama ağlama tamam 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 sus sus sus.
Ne gıcık. Ay.
Sus tamam tamam.
Ya bunu gönderelim gitsin ya.
Ya bence de gitsin ya tamam sus sus. Tableti istiyor.
Gön al tabletini. Ver tabletini ver. Çocuğun tabletini kırma.
Ver.
Ben yine ağlarım.
Ağla. Ama burada ağlama. Burada ağlama sen küçüksün.
Burada ağlama hemen. Ay Mehmet. Hayır ya. Aa, ağlatmayın verin şunu ya. Al.
Tamam ver ver gerçekten de ver. Midemiz bulandı.
Bak beni senin odasına atarım.
Tamam ver. Ver.
Beril ver anneciğim ver. Ver anneciğim.
Ver çok çok gıcık ağlıyor.
Küçük ağlıyor ver. Tamam tamam sus Mehmet şeker ver. Şeker ver.
Şeker vereyim.
Evet masanın üstünde masanın üstünde.
Tableti de istiyor.
Onun anneciğim onu ona vermiyor. Tamam şeker vereceğiz biz sana.
Ah şu şekerleri ver sussun şu gıcık ya.
Bak bak nasıl sinsi sinsi bakıyor.
Bu ne?
Şeker şeker.
Şeker. Beğenmedim bunları.
Aa niye atıyorsun?
Hiç güzel olmamış.
Niye atıyorsun?
İpek teyze.
Ay İpek teyze dediysen kesin bir şey geliyor. Efendim.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak şimdi ben seni çok seviyorum.
Verme verme tableti verme.
Aa!
Aa.
Ya.
Pelin Su.
Bunu gönderelim gitsin.
Evine.
Güzel oldu.
Hadi teyzeciğim, anneciğin seni merak etmiş. Hadi.
Bu ne böyle? Daha düzgün şey verin bana ya.
Bence sen Bence sen Elif'lere git. Elif'in annesi seni çok seviyor.
Yok.
Kızım hadi yürü evine.
Evin Elif de seviyor.
Yürü.
Bırak.
Yürü.
Ben burada kalacağım.
Yürü yürü yürü.
Ay Mehmet gene ağlayacak.
Ne gıcık ya.
Ama annem evde yok ki hastanede, ben evde tek korkarım.
Ay. Bize mi kalacaksın?
<laughs> Evet.
Hayır, bize kalamazsın.
Bir şey diyeceğim.
Söyle.
Ben Eylül gelene kadar burada kalsam olur mu?
Yaramazlık yapmayacaksan olabilir. Ama senin evin yok mu ya? Evine git ya bence.
Beril sen izin veriyor musun
Yok.
Beril istemiyor.
kalmasına?
Tamam, buldum.
Ha Beril de izin verdi. Tamam o zaman.
Verdin mi?
Akıllı duracaksan kalsın.
Akıllı duracaksın mı?
Nimet amca.
Efendim.
Ay Mehmet.
Para.
Ne?
Para.
Ama para versin gideceksin tamam mı?
Yok.
Ayıp ama başkasından para istenir mi kızım?
Ben isterim.
Verelim mi Beril?
Çocuğum ayıp.
Dur para verelim o zaman ona.
Ayıp ama ya. Ay Mehmet olmaz.
Al beş lira, beş lira ver, beş lira.
Mehmet olmaz.
beş lira ver yeter ona, beş lira yeter.
Bu ne ya? Çok az.
Ay.
Nimet amca.
Efendim.
Bana para vereceksin değil mi?
Verdim ya.
E bu ne? Bu çok az.
Para.
Bu ne böyle?
Kızım ayıp ama ya. Ayıp ya.
Ya ayıp değil. Ayıp, ayıp, ayıp. Ne ayıpmış burada?
Bir tane ver al.
Uf Allah'ım ya Rabbim ya.
Al. Al. Daha ne olsun?
Ben daha çok
Tamam tamam Mehmet, bağırma, sakin ol çocuk ya. Ayıp ama Mehmet.
Oo.
Ayıp Mehmetciğim.
Nimet amca.
Efendim.
Beni seviyor musun?
Vallahi kızım seviyorum desem çok yalan olur. Sevmiyorum desem azıcık yalan olur.
Mehmet sakın kötü bir şey söyleme sakın. Mehmet sakın kötü.
E sevmiyorum ama ne yapayım?
Ay, Mehmet yine ağladı ya.
Tamam.
Ay ağlama tamam.
Tamam gıcık.
Tamam tamam.
Ay ne gıcık bu? Bu ne gıcık ya?
Sensin gıcık.
Ah! Ayıp ama kızım.
Tamam seviyorum, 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 seviyorum.
Mehmet seviyorum de sen de. Tamam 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 seviyoruz, ağlama ne olursun ağlama.
Gerçekten. Ay.
Tamam Pelinsu.
Git. Git.
Pelinsu kızım, annen gelmedi mi acaba senin? Hey ne yapıyorsun?
Bence gelmedi.
Ay yapma.
Hey, hey, hey.
Yapma.
Bir, iki.
Hey, hey.
Ay Mehmet.
Ya bu, bu ne lan? Yürü git lan, yürü eve. Yürü, yürü git.
Hayır. Hayır.
Yürü git.
Gel. Hayır.
Bak yeter bak, ben çok sinirlendim ya.
Ama sen hep böyle yapıyorsun. Ben seni hiç sevmedim.
Ben böyle yapmıyorum.
İpek teyzemi daha çok sevdim biliyor musun?
Tamam teyzeciğim, ben de seni seviyorum ama yaramaz yapma ne olursun teyzem.
Aa, şuraların haline bak ya.
Tamam mı? Tamam. Ay.
Şuraların haline bak ya.
Ay eyvah eyvah. Pelin Su.
Benim benim.
Pelin Su.
Ben
Teyzeciğim şekerini al. Hadi evine git.
Vallahi bile parasını da
Bir şey
Hadi.
verdik ya.
diyeceğim.
Parasını da verdik, şekerini de verdik.
Hadi bak para da verdi Mehmet amcan sana.
Daha ne istiyorsun bizden?
Eylül gelince gelirsin tamam mı?
Yok yok bir şey, çok bir şey soracağım bir tanecik.
Annen gelmiş. An
Beni ne zaman banyo yaptı?
Beril bugün banyo yapacak. Hadi hem biz banyo yapacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen.
O zaman saçına şeker yapıştırayım.
Sana ceza olarak bak para, paralarını geri aldım.
Hayır.
Paralarını geri al.
Hayır, saçına şeker yapıştırdım diyor.
Hayır saçı. Ay kızım.
Ya. Pelinsu hadi kız.
Oo.
Kızım saçın hep şeker oldu.
Evet hadi.
Bir dahaki geldiğimde tıraş köpüğüyle geleceğim.
Dur dur dur.
O ne?
Yüzünüze vuracağım.
Aa, Mehmet duydun mu?
Ne güzel iş vallahi topluyor.
Hayır.
Şu evin haline bak ya.
Topla topla canım, topla. Çık çık hadi evine kızım hadi. Annen, annen gelmiş.
Benim bir YouTube kanalım olursa beni daha çok severler.
Bak teyzeciğim hadi evine. YouTube kanalı falan filan yok, tamam mı? Hadi evine teyzeciğim. Hadi bir. Şşt. Bana bak, ayıp ama yapma öyle.
Ya.
Yapma öyle. Yapma hadi hadi güle güle. Pelinsu evine teyzeciğim, annen gelmiş.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle hadi.
Terlik bende kalmış.
Ha, terliklerle mi çıktın? Tamam içeri koy. İçeri koy.
Kaydım.
Atma dışarı. Kızım atmasana. Atma, şaşkın mısın? Nesin sen? Ver şunu. Hayır atma ver. Atma ver.
O zaman geri geleceğim.
Tamam sonra gelirsin, ben kek yapacağım sana. Kek. Ne yaptın kızım sen ya?
Ay gitsem mi?
Of. Hayır hayır.
Bir dakika.
Hadi güle güle.
Bir şey göstereceğim.
Ay bir şey gösterme. Hadi bitti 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 bitti.
Bir şey, bir şey.
Evine evine evine.
Çok küçük. Bak bu var ya.
Evet evet.
Artık benim.
Aa.
Bye.
Ay ay bırak, o Beril'in şapkası senin değil. Hadi güle güle, selam söyle annene. Hadi, gıcık su. Bir daha gelmeden çabuk içeri bak, sakın onu falan çağırmayın. Arkamda mı? Hayır be şaşkın, arkamda kimse yok. Ay kapı çalıyor. Açma açma, açmayacağız. Hayır hayır açmıyoruz açmıyoruz, hadi içeri. Yürü anneciğim, baban çağırıyor. Yürü yürü yürü, orada kalsın, yürü. Yürü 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 yürü. Hadi hadi hadi. Mehmet. Mehmet kapıyı açıyor bu. Hayır. Beril. Hayır hayır arkamda değil. Arkamda bak kimse yok.
Hayır, hayır açmayın, sakın açmayın.
Açmadık, çıkardık. Evet hayır sakın sakın. Evet oradan bak bakalım gidiyor mu diye, bir daha gelmesin ya. Vallahi yoruldum ya. Hayret bir şey ya.
Gitti buradan.
Böyle yaramaz çocuk olmaz.